Sarı prenseslerimiz arkadaşlar, bunlar da yaklaşık dört beş santim. Sapsarı, lekesiz şöyle sarı prenseslerimiz yalnız cikletlerde arkadaşlar cinsiyet ayrımı olmuyor, bilginiz olsun. Stoklarımızdaki adet sayısı kadar alabiliyorsunuz. Tabi gönderi ücreti sepete eklediğiniz zaman sitemizde gördüğünüz bütün balık türlerini alabilirsiniz. Ayrı ayrı paketleyeceğiz. Haftanın belli bir günü ne yapacağız? Otobüse göndereceğiz. Açıklama kısmındaki iletişim numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Tabi orada e, hangi saatler arası ulaşabilirsiniz, onları da yazacağız. Cikletlerimiz bunlar. Sepette eğer stokta var ise sepete ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Temennimiz bunların devamı olsun arkadaşlar. Biz bunlara bom yem veriyoruz. Bizim ciklet bom yemi. Gördüğünüz gibi.